Çeşitler bence oldukça güzel. Kesene bereket olsun, ellerine sağlık olsun ablacığım.
Ay çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu arada e, hanımlar ben tabii geldim masada teftiş ettim bunları. Bu arada sizin sesinizi duydum ama yani kendimi zor tuttum açıkçası içeri dalmamak için. Yine beni çok üzdünüz ya. Yani diyorum ki hani sezonun son haftası hadi güzel böyle bir sakin sakin tatlı tatlı geçsin. Ne oldunuz siz, karıştınız? Neden?
Aslanım, öncelikle e, sizden özür diliyorum ve ev sahibinden özür diliyorum.
Neden böyle oluyor?
E, sürekli her gün olan şeyler.
Niye oluyor? Bizde bu neden oluyor?
Niye olduğunu e, karşı tarafa sorabilirsiniz. Çünkü artık bulmuşlar benim e, bug'ımı diyeyim. Oradan zayıf noktamı bulmuşlar, oradan yürüyorlar.
Zayıf noktam mı? Yani sen şöyle mi diyorsun? Ben asabi ve sinirliyim. Benim damarıma mı basıyorlar diyorsun?
Evet, onu diyorum.
E sen de gelme buna o zaman. Madem biliyorsun kendi durumunu. Gelme. Yanılıyor muyum Burcu? Sen de söyle arkadaşına.
Yani ben kendisine de söyledim biraz sakin ol hani kırılacak ya da üzülecek, bağıracak bir şey yok diye.
Evet. Belki senin bu yarışmada öğrenmen gereken bu, biliyor musun Kader?
Biraz evet.
Daha sakin olabilmek, daha sessiz olabilmek, daha susabilmek yerine göre. Bu kadar hani ufacık bir şeyden çok büyük kıyametler koparmasak mı acaba? Yani belki bu, bunu öğrenmelisin.
Ya aslanım, arka
Belki bu hafta sen bunu öğreneceksin.
arka plandaki e, farklı şeyleri buraya yansıttıkları için ben çok gerildim. E, ben yine de yansıtmak istemiyorum. Ben çok farklı şeyler biliyorum.
Hayır, yatak odasında ne olabilir? Ne oldu Tuğba?
Ee, İlkim yorumunu yapıyordu. Ee, ben de e, cevap verdim.
Evet.
Yani tabii ki bir cevap vermesi gereken kişi o. Ben sadece yorumu bulundum. Hani birbirimize yorum yapıyoruz karşılıklı.
Tabii ki. Evet.
Oradan e, Kader Hanım atladı. İşte avukatı mısın sen diye. Orada başladı. Aslında ona bir şey söylememiştim ben. Orada bir gerilme oldu.
Onunla bir alakası yoktu.
Yok, İlkim'le beraber biz konuşuyorduk karşılıklı.
Gerçekten hoş değildi ama yani biz, ben ev sahibine yorum yapıyorum orada.
Hangisi hoş değildi? Evet.
Yani sonuçta ev sahibimizin kendi aklı, kendi hür iradesi var. Kendi kendini savunabiliyor. Kendisinin atlayıp da işte bir cevap vermesine hiç gerek yoktu.
Gayet tabii. Ha, yani bu kızların hepsi öyle. Hepimiz. Hepiniz öylesiniz.
Yani hem yorumu bölmüş oldu, hem Kader'le gereksiz bir tartışma yaşanmış oldu.
Ben bir şey söylediğimde hemen e, yine yanımda, yine bağırıyor.
Evet, yine bağırdım falan.
Hani ben bu tavırlardan hoşlanmadığım için yükseliyorum. Hani ben orada tabii ki konuşacağım. Ben susmaya mı geldim buraya?
Bir dakika, seninle alakalı bir durum değilmiş anladığım kadarıyla, doğru mu?
Hı hı.
Seninle alakalı bir durum değil.
Yanındayım diye bütün problem.
Evet.
Niye sen lafa girdin peki Kaderciğim?
Çünkü beni de rahatsız etti.
İlkim cevap verebilirdi orada mesela o zaman.
Hayır, beni de rahatsız etti.
Ben zaten
Seni nasıl rahatsız ediyorsa beni de rahatsız ediyor ve ben de cevap verme özgürlüğüm var yani, kusura bakma.
İlkim. İşte bana kızıyorsun ya sen avukatı mısın diye. İlkim orada cevap verebilirdi mesela. Neyse ben çok konuşmak istemiyorum. Çok güzel bir sofra var burada. Hani yemeğin başında konuşmayalım bunları.
Elbette.
Ben gerçekten üzüldüm.
Ha, yemeğin, hayır bak, bunu konuşalım ve kapatalım bu konuyu.
Hı hı.
Bunlar olmasın.
Kapatalım. Evet, kapatabiliriz.
E, belli ki yalnız Tuğba da bak duygusal ve hassas bir kız, gözleri doluyor. Ben onu ilk defa böyle görüyorum ve o da bayağı üzülmüş.
Ben de bu şekilde gözükmekten memnun değilim aslanım.
Bunu halledelim bence Kader.
Ee, onlar, hayır onlar bu şekilde yapıyorlar. Ben tabii ki yükseliyorum. Yapabileceğim bir şey yok bunu. Bu benim karakterim çünkü. Ben bunu e, hani buraya şov olsun diye yapmıyorum yani.
Ben de istemem bu şekilde.
Biliyoruz, biz bunu biliyoruz, izleyicilerimiz de görsünler istiyorum.
Ben de bu şekilde gözükmek istemem.
Ama öyle oluyor biliyor musunuz?
Aslı Hanım, bugün dördüncü gündeyiz. Ben kimseye sesimi yükseltmedim burada.
Biliyorum yavrum.
Yani
Tamam lütfen, lütfen üzme canını. Şimdi niye, ne ağrına gitti senin bu kadar? Ses tonu yükseltmesi mi?
ben biraz çıkabilir miyim? Çok gerildim.
Tamam ablacığım bir su iç gel, rica ederim. Git bir su iç gel ama.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Masadan kalkmak da bu haftanın modası oldu anlaşılan. Oysa ki ben modayı da iyi takip ederim ama bu fazla banal geldi bana kızlar. Hiçbir şey bilmiyorsanız bari masadan kalkmanın ne kadar ayıp bir davranış olduğunu bilin isterim. Neyse, şaşırmıyorum. Rakiplerimin böyle olması benim hoşuma gidiyor.
Ben de öyle oldum.
Yapacağız böyle. Bak üzülmüş, bak nasıl hüngür hüngür ağlıyor.
Ben de çok üzüldüm.
Şu an sesi geliyor, görüyor musun?
Ya sen de üzüldün, o da üzüldü aslında. Evet, haksızlıklara hiç gerek yok ama.
Gerek var mıydı bu gibi şeylere? Ha?
Aslanım sürekli böyle ama bak. Çok bağırıyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Hani bak şu el hareketi, şu tavır hoş değil yani. Ben hoşlanmıyorum. Kendimi de savunurken sesim yükseliyor. Buna ne yapabilirim ki? Yapabileceğim bir şey yok buna.
Peki bir şey soracağım. Diğer gelinler, size soruyorum. Siz de katılıyor musunuz? Yani çok mu bağır, bağırdı? Ne oldu?
Ya biraz sesi yüksek ama kendi de söylüyor zaten.
Ben yani söyledim biraz
Evet.
Çekildi.
sakin ol dedim. Biraz evet bağırıyor.
Ne yapacağız biz bunu? Nasıl törpüleyeceğiz Kader? Sen de üzülüyorsun bak. Sen öyle bir kız değilsin ve ekrana yanlış yansıyorsun.
Yanlış işte yansıyor. Tuğba masadan kalktı. Evet üzülmüş olabilir ama ben de üzülmüştüm. Ee, hiç kimse bunu ciddiye almadı ama Tuğba masadan kalkınca ay çok üzüldü bilmem ne oldu. Bir dünya şey söylediniz kızlar. Hepiniz oynuyorsunuz. Beni rakip olarak gördünüz. Ondan dolayı böyle yaptığınızı düşünüyorum. Arka planda işte e, birbirimize bir şeyler söylemişiz de bilmem ne saçma sapan muhabbetler yaptı.
Evet, orada biraz ben de gerildim.
Onun haricinde aslanım benim evime geldiler mesela.
Evet.
Evimdeyken arka planda gerçekten misafirperverdim.
Evet.
Yorumlara sadece cevap verdim.
Evet.
Bunu mesela ekran önüne taşımadılar. Ben de buna kırıldım. Ama gidip de kimseye sen niye bana öyle yaptın? Niye şöyle yaptın? Ben bunu yapmadım. Ama burada mesela çok saçma bir muhabbeti
Ama sen ekran, ekran önünde gerçekten o kadar ciddi ve sert tartışıyorsun ki hani oraya kalmıyor. Yapma, sakinliğimizi koruyalım ablacığım, bunu öğrenelim. Şimdi bir şey söyleyeceğim, ben hakikaten merak ettim. Ben Tuğba'ya bakıp geliyorum. Siz devam edin.
Ay böyle olunca da tadımız kaçıyor ya.
Yani güzel güzel oturmuştuk aslında.
Aslında hiç kalkmasına gerek yoktu bence.
Masada hiç olmasaydı.
Ben, benim kendi şahsi düşüncem.
Bence de.
Ama o ağladığı için muhtemelen öyle gözükmek de istemediği için diye.
Kendi, yani kendi biraz tutabilir. Dün de ben çok ağlayacak durumlara geldim ama kendimi tuttum.
ben de bu şekilde gözükmek istemiyordum ama gözüküyorum. Yani
Ya illaki
Ev sahibine
insanlar demek ki
yükseliyoruz ve
biraz
bir noktaları
kimse
saygısızlık oluyor diye düşünüyorum.
var.
kötü gözükmek istemiyor. Doğru söylüyorsunuz da işte oluyor maalesef.
Keşke olmasaydı ama yapacak bir şey yok.
Neyse kızlar, biz masamızın yorumunu yapalım. Ağzımızın tadını kaçırmayalım.
Evet, bu, bu arada eleştirileriniz falan varsa dinliyorum ben.
Yoruma şimdi baş...
Ama Aslı Hanım'ı bekleyelim.
Bence bekleyelim öyle yapalım.
Bekleyelim ben.
Ha ha.
Hı hı.
Hani siz devam edin dedi ya, o yüzden de.
Yine de bekleyelim, saygısızlık olmasın.
İyi, hadi bekleyelim.
Gelirler şimdi.
Gerçekten çok yüksek sesle konuşuyorlar. Ee, Bu kadar yüksek sese tahammülüm yok, bağırıyorlar. Hatta çığlık atıyor yani neredeyse. Bu kadar duygusal biri de değilim aslında. Biraz sinirlerim bozuldu. Çok gerginim.
Ay Tuğba.
Aslı Hanım. Çok üzgünüm, kusura bakmayın lütfen.
Vallahi hiç tahmin etmedim senin böyle olacağını yavrum ya.
Evet, ben de tahmin etmiyordum gerçekten. Çok kırıldım yani.
Ya gereksiz bunlar ya.
Yük, çok yükleniyorlar bana. Hani son gün yarışmacısıyım diye mi?
Sana. Yok ama bak sen de kendini güzel savunuyorsun ama yani kaç gündür çok iyiydin.
Evet.
Gayet güzel savundun kendini ama bugün yoruldun mu sen?
Ama savunurken de insan hani çok yoruldum herhalde.
Ne oldu?
Yani gerildi, sinirlerim bozuldu.
Hayır niye? Yani ben bak Kader aslında çok iyi, çok mert bir kız. Fakat bir anda işte o siniri onun ne yazık ki...
Sürekli kader bir şeyleri kavgaya çeviriyor. Aslında ben sakin sakin konuşuyorum. Bağırmadan. Bunu sessizce de konuşabiliriz aslında.
Aferin, aferin. Aynen bunu şimdi konuşalım. Yani belki o da dedim ya biraz önce hani bir şeyler öğrenecek belki. Hani şu anda belki gelişiyor. Belki bununla alakalı düzeltmesi gereken şeyler var. Bu onun bütün hayatına sirayet eder.
Evet.
Sadece bizim yarışmamızda değil. Özü güzel, namuslu, düzgün, tertemiz, çiçek gibi bir kız. Doğru mu? Güler yüzlü hanımefendi, sen de öylesin.
Ona bir şey diyemem. Evet.
Benim bütün, yani bir şey söyleyeyim değerli izleyiciler, bütün gelinlerim gerçekten o kadar hanımefendi ki. Fakat yarışma platformunda nasıl böyle geriliyorlar, nasıl bu hale geliyorlar? Bu gerçekten ben çok mahcup oluyorum ve inanamıyorum. Ben, ben üzülüyorum. Şu an tamam ne olur Tuğba'cığım, hadi ablacığım.
Ben de çok üzgünüm. Bu durumda olmak istemezdim Aslı Hanım.
Yani e, halledelim. Sen de üzülme. Bak seni sevenler de üzülmesin şimdi. E, yani kendini üzmeden de kendini iyi ifade edebilen bir genç gelinsin sen.
Evet, evet Aslı Hanım.
Hadi gel, yarın da senin günün. Gel geçelim güzelim. Masada şimdi bekliyorlar bizi. Geç güzelim sen.
Tamamdır.
Bakalım.
Hoş geldiniz.
Hı. Geç bakalım Tuğba'cığım. Hı. Geç, üzülmeyin artık ne olur rica ederim. Birbirinizden özürleri dileyin. Lütfen şöyle güzel güzel yemeğimizi, yorumumuzu yapalım. Tamam mı? İyi miyiz Tuğba'cığım?
İyiyim.
Evet Kader'cığım.
Ben mi yine dileyeceğim? <laughs> Hep ben mi yapayım? Bütün lafları ben yiyorum, yine ben özür dilerim.
Ya sen şimdi ortaya konuşulan bir şeyde.
Ağlan, ağlanacak bir şey yoktu, özür dilerim ağlattığım için.
Ben de üzgünüm. Seslerin yükselmesini istemezdim.
Böyle olsun istemezdim.
Hah, size yakışmıyor.
Ben de istemezdim. Kusura bakmayın, masadan da kalkmak istemezdim.
Tamam.
<laughs> Normalde duygusal biri değilim ama biraz gerildik.
Gelelim. Tabii bugün dördüncü gün. Yarın büyük final var.
Aynen.
Çok güzel veda edelim inşallah hanımlar. Olur mu?
Enerji toplamamız lazım.
Evet.
Enerji.
Enerji.
Nasıl?
Güzel.
Yap bakayım.
<laughs> Enerji.
Hadi bir alkış yapalım mı?
Ha, gel buraya enerji gel. Gel yavrum gel.
Bir barış.
Hadi.
Negatif elektriğimizi atalım şöyle
Evet, pozitiflik.
Atalım.
ve masayı yorumlayalım. Burcucuğum senden başlamak istiyorum, sonra seninle devam etmek istiyorum.
Tamam. Ee, ben yemek takımını beğendim.
Teşekkür.
Evet.
Sadece çatal ve kaşıklarını uyduramadım. Çünkü bura rose gold gibi biraz. Hani tam gold da değil.
Evet evet, bu gümüş doğru.
Aha, bu gümüş.
Doğru.
Ama hoşuma gitti.
Hı hı.
Ee, yüzük detayını beğenmedim. Artık demode kaldı yani hani yüzükler.
Ha, yemek takımını evet o
Hı
Bunu
şekilde.
Ee,
peçeteleri böyle yüzükle satıyorlar. Size de kolay geliyor değil mi?
bende de vardı ama ben kullanmadım.
Ya ben aslında pek sevmiyorum ama ayıp
Daha değişik yaptım.
Hı hı.
olmasın diye.
Bardaklarını çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama çay takımını uyduramadım. Sofran güzel gözüküyor. El emeği var. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Tatlarını bilmiyorum. Onlara da bakınca yorumlayacağım.
İnşallah beğenirsin. <laughs>
Hadi bakalım.
Hmm, düzen olarak da normal. Yani kıyaslama yapmıyorum hiç
Evet.
Yani
kimseyle. Kendi emekleri kendileri bu şekilde sıralamış, dizelemişler.
Yarın soracağım zaten en iyi masa kimdeydi diye.
Evet. O yüzden elinize sağlık. Söyleyecek başka bir şeyim yok.
Adaletli bir şekilde cevap vereceğinizi düşünüyorum.
Evet.
evet kesin.
Evet, sen ne diyorsun hayatım?
Güzel olmuş. Ee, masayı beğendim yani. Dediğim gibi ama ben de çay tabağı, çay bardağı ve e, su takımını çok yakıştıramadım. Ve benim kaşıklarıma benziyor. Dün benim kullandığım e, kaşıklarla.
Senin kaşıklarını beğenmiştim.
Aha evet.
Eski olduğu için ben de seviyorum model.
Aha evet.
Evet.
Ee, şey takımı güzel. Tabak falan, kase bunlar güzel.
Ne zaman almış acaba, soralım mı?
Peçetelik falan.
Ne zaman aldın?
Ne zaman aldın?
Bir buçuk sene önce aldım.
Fiyatını hatırlıyor musun?
Ee, ya to- yani fa- toptan aldığım için e, yanlış hatırlamıyorsam bin yüz liraydı.
Hmm.
Ama
Kaç kişilik?
Çok uygun.
emin değilim. on iki kişilik takımı.
on iki kişilik uygun değil mi
Çok uygun.
Ve çok seviyorum evet ben
hanımlar?
Uygun ve güzel.
de.
Evet.
Teşekkür ederim.
Güzel. Evet beğendim. Ee, sunumların da yani güzel olmuş. İki kişi yapmışsınız zaten. İki kişi için çok yeterli.
Evet kayınvalidemle.
Hı hı.
Yani hatta fazlası bile, onun da ellerine sağlık.
Hı. Yine masa örtüsü kullanılmamış gördüğünüz gibi.
Yorduk kendisini de. Evet, e, sadece şey
Suplalar var.
Buna da gerek yok bence.
kullanmışız, supla kullanmışız.
Çünkü masası çok güzel.
Evet, değil mi?
Çok
Teşekkür
Masası evet çok
beğendim.
ederim.
güzel. Masayı ben de beğendim.
Sağ ol.
Güzel olmuş aslanım masası.
Peki, evet Tuğba'cığım.
Öncelikle eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Herkesin, yapanların. Ee, gayet güzel görünüyor masan. Ben bunları seviyorum böyle. Ee, hoş olmuş yani, takımla uymuş. Supla kullanman da çok güzel olmuş. Runner'ını da beğendim.
Teşekkürler.
Ee, sunumlarda güzel görünüyor. Gayet iyi. Sadece böyle biraz daha şunlardan isterdim.
Hı hı.
Böyle yüksek seviyorum.
Hmm.
Bu şekilde yorumum.
Stand gibi.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ben de yapabilirim.
Evet Kader, sen de yorumunu yap yavrum.
Yemek takımına bayıldım. Çok güzel.
Teşekkür.
Kibar duruyor. Ben normalde böyle kenarları böyle böyle sevmiyorum ama çok hoş duruyor.
Ben de evet sevmiyorum da şu biraz dantel gibi duruyor ya işlemi.
Hı hı.
Onu ben gold detaylı.
Hayır hayır şu kenarları hayır hayır, hayır böyle nasıl denir ki aslında tırtıklı
Ha, tırtıklı tırtıklı böyle.
Bunlar
tırtıklı.
Ha
vintage gibi
Heh.
gereksiz.
böyle biraz.
Evet evet.
Evet.
Bu şekilde e, çok sevmem, kaba hani gösterir ama çok kibar duruyor. Çok beğendim. Bu beni yormadı. Gayet güzel duruyor. Hoşuma gitti.
Teşekkürler.
Hı hı. Keten ortada da var çünkü.
Bardak takımını da çok beğendim ama dediğim gibi arkadaşlarım da söyledi, çay tabağına uyumlu değil.
Runner'ın biraz kısa kalmış. Yani daha
Masa
Evet, onu ben de
uzun,
uzun.
söyleyecek.
şık bir şey daha olabilirdi.
Özel dikim oluyor zaten böyle masalara.
Güzel ama biraz daha uzun olabilirdi. Bir de keşke içeceklerini cam şişeye koysaydın.
Ee, bir tane daha runner'ım var aslında.
Runner'ın.
Çok seviyorum. Masa örtüsü olarak e, zaten gördünüz koymuştum. E, onun üzerine koymak istedim ama uyumlu dursun diye şu şekilde yüzüklü koymak istedim.
Yok, güzel, kötü değil. Kısa kalmış sadece biraz.
Gayet uyumlu. Bence sen artık çok arzu ettiğin Çorbanın
Teşekkür ediyorum. Çorbayı evet
Evet.
servisini yap bence.
lütfen.
Gelinlerden başlayabilirsin hayatım.
Alayım tabağını hayatım.
Aslanım geçenlerde Kader'le Dilek barış pastası yemişti ya. Diyorum ki acaba Kader bugün de Tuğba'yla mı barış tatlısı yese?
Aa evet.
<laughs> Kader.
Bunları toplayayım mı ben?
Ben almayacağım diye.
Kader diyemezsin, sen kendin ettin
Etli ya.
Ha tamam.
Kader.
Bunlardan yerim.
Kadersiz kader derler genelde.
Farkında mısın?
Ver bana.
Ne yapayım? Ah ah. Bu dilinin <laughs> dilinin cezasını çekiyor olabilir misin?
Evet, çekiyorum.
Sinirinin cezasını çekiyor olabilir misin?
Aslanımcığım içiyorsunuz değil mi?
Al hayatım. Evet hanımlar, yine bir barış çubuğu yakılacak şimdi. Nanananan. Kadercim seni şöyle alayım.
Tabii.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyelim. Şu bal kabaklı al bakayım.
Aldım.
Neydi bunun adı?
Magnolia.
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 Magnolia'nı al. Kaşığını da al. Gel şöyle arkadaşının yanına.
Oo.
Tuğba'cığım.
Hmm.
Heh, sen de al kaşığını.
Alayım. Kalkayım ben de.
Şimdi meşhur. Kader alıştı artık.
Barışma şeyimiz. <laughs>
Evet. Biz böyle barışıyoruz.
Hep kaderle ama. Yalnız yanındakiler değişiyor, kader değişmiyor.
Kader.
Ben değişmem.
<laughs> Evet.
Bak yine
Çok güzel.
Evet.
laf soktu. Bak
Ama tatlı.
Hayır
gelmişim.
Ay, yok laf sokmadı, doğru söyledi.
hayır, gayet laf sokmadım.
Bak doğru söz.
Ama her şeyi yanlış anlıyorsun Kadercim.
Doğru söz.
Tamam tamam.
Hadi küçük küçük şöyle.
Bence çok
Alacağım.
Doğru söz, ne
tatlı bir
Şundan da vereyim de.
yapsın? Doğru söyledi Kader.
Ha, çok ben sevmem kabak.
Öyle mi? Tamam.
Bak, orada da anlaşamıyorlar.
Alttan alayım.
Ben sevmem çok kabak, hadi.
Aa.
Alttan ver muhallebisinden.
Yanlış şeyi seçmişsin.
Dur nasıl yapacağız?
Flört döneminde gibiler.
Sen bunu alacaksın.
Öyle mi? Pardon.
Ya.
Yo, sen bunu bana vereceksin.
<laughs> Kavga edeceğiz şimdi.
Canım burada kavga edecekler. <laughs> Nasıl yapıyorsun sen?
Şimdi böyle yapacağız ya.
Hayır.
Herkes
Evet.
Evet.
Oluyor şu an galiba.
kendi yiyecek ya.
Hadi.
Tamam.
Bravo.
Yeah, sonunda başardınız. İşte bu.
Başardınız.
İşte feraset, işte cesaret.
Burada bile zor oldu ama.
Kaderle çok gerçek bir barış olduğunu düşünmüyorum. Çünkü masanın başında da demişti senden özür dilemeyeceğim diye. E, tamamen yine kameraların önünde rol yaptı.
Orada gerçekten adım atmak istememiştim. Çünkü e, çok ciddi yükselmeler oldu. Hak etmediğim şeyler e, yapıyor arkadaşlar. Ama Aslı Hanım'ı kırmak istemediğim için evet e, kalktım. Magnolia'yı yedirdim.
Çorba.
Yani her gün biliyorsunuz Aslı Hanım en çok yemek yiyen ben oluyorum.
Evet maşallah. Maşallah kızıma.
Gerçekten çorbası çok güzel olmuş. Çok
Olmuş değil mi?
Çok teşekkür ederim.
beğendim. Vallahi kırmızı ete bayılırım.
Hmm.
Bayılırım ve gerçekten çok güzel olmuş.
Oh yarasın kızıma.
Bu arada şu detayı vereyim. O biz alıp, alıp kavurmadık.
Evet.
Ee, kavur, kavrulmuş aldık.
Kavrulmuş eti siz yaptınız.
Evet.
Şimdi bu nasıl yani?
Hayır, ha, yani dışarıdan kavrulmuş aldık. Biz kendimiz alıp kavurmadık.
Anladım. Bu, bunu niye söyleme ihtiyacı duydum?
Ya şimdi e, arkadaşların hepsi tarifini soruyor.
Ben de bunu merak ettim. He.
Ben de hani e, dürüst olmak istiyorum. Ya, ya, ya mesela şunları yapmadım. Yaptım diyebilirim.
Dürüstlük güzel şey.
Evet. O yüzden hani bilginiz olsun kızlar. Ona göre afiyet olsun.
Tamam, anladık.
Çorba harika.
Bilgimiz oldu. Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Ben de bari tatlıdan başlayayım hadi.
Beğenecek misiniz acaba?
Acaba mutlaka beğenin.
Kabağa bayılırım.
Çok heyecanlıyım.
Kabak tatlısına. Çok güzel olmuş.
<laughs> Gerçekten mi?
Eline sağlık.
Hmm.
Bilseydim senin kabak yemediğini.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Biz kabak seviyoruz.
Benim
O da
Ama güzel olmuş.
sevdiğim bir...
kabak yemesin.
Kötü değil, çok güzeldi.
Kader cezalı kabak yemesin.
Güzeldi, beğendim.
Hadi afiyet olsun arkadaşlar.